Aydın ve yöresinde kurulan Aydınoğulları Beyliği 1308-1425 yılları arasında hüküm sürmüştür. Kurucusu Germiyanoğulları'nın subaşısı olan Aydınoğlu Mehmet Bey'dir. Mehmet Bey Tire, Ayasuluk ve Birgi'yi aldı ve Sasa Bey'ini idam etti. Mehmet Bey ayrıca Birgi'yi kendine merkez yaptı. İşte burada Aydınoğulları'nı kurdu. Akınlar yapıp İzmir'in Müslüman ve gayrimüslim yerlerini ele geçirdi. Mehmet Bey 1308-1334 arası beylik başında bulundu ve Oğuz geleneklerine uyarak beyliği 5 oğlu arasında paylaştırdı. Ondan sonra yerine Umur Bey geçti. O ise 1334-1348 arasında beyliğin başında kaldı. Onun beylik yılları Aydınoğulları'nın en parlak dönemidir. Öyle ki Birgi'de sadece 3 gün oturup bütün zamanı savaşta geçirmiştir. Saruhan Bey'i Süleyman ile Yunanistan ve Mora Yarımadası'na seferler düzenlemiştir. 1335'te Alaşehir'i aldı. Daha sonra ise Sakız Adası'nı aldı. 1338-39 arası Karadeniz'e seferler düzenledi. 1340'da Karadeniz ve Girit'e başarılı akınlar düzenlemiş ve bu sayede Haçlıların menfaatlerini yok etmiştir. 1348'de Umur Bey'in şehadeti üzerine yerine kardeşi Hızır Bey geçti. O ise 1348-1360 arası beyliğin başında bulundu. Maalesef ki o Umur Bey gibi yetenekli değildi. Onun zamanında Aydınoğulları durakladı ve geriledi. Osmanlılarına karşı çıkmıştır. Sultan Yıldırım Bayezid Alaşehir'i almış, daha sonra ise Aydın ve yöresini ele geçirmiştir. Hızır Bey'den sonra yerine geçen İsa Bey, Bayezid'e direnç göstermemiş ve Aydınoğulları Beyliğini Osmanlı'ya teslim etmiştir. Yıldırım Bayezid ise onu Aydın ve yöresine vali tayin etmiştir. Bu sayede beylik Osmanlı'ya tamamen bağlanmıştır. Fakat 1402 senesine gelindiğinde ise Timur ile Bayezid arasında çıkan savaş sonrası Bayezid esir düşmüş ve beylikleri eski toprakları geri verilmiştir. 1402'de beyliğin başına Musa Bey geçmiştir. Ancak bir yıllık saltanattan sonra yerine 2. Umur Bey geçti. Ancak o da 2 yıllık saltanat sürdükten sonra yerine Cüneyt Bey geçmiştir. O Osmanlı iç işlerine karışmış ve en sonunda ise 2. Murat Han tarafından idam edilmiştir. Bu sayede 1425 senesinde beylik tamamen tarih sahnesinden silinip toprakları tamamen Osmanlı'nın kontrolü hakimine geçmiştir.